Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle The Useless Web neydi? The Useless Web diye çok saçma bir şey e, siteyle karşınızdayım. Bu butona bastığınızda çok saçma şeyler oluyor. Hadi basalım. Hayır, çevir. Çok boşver. Bir daha basalım. And the horse at. Aa, aa işaretlerle at çizmiş. Ben çizebilir miyim acaba? Çok değişik. Bir daha basalım. Aa, köpek. Aa, ne güzel yalıyor. Mouse götürdüm yere mi? Yok yok. Aa, ekranı yalıyor. Aa, çok güzel. Bir köpek. Neyse boşver. Bu ne lan? R G B Ciga Ciga A G A G A G A G A G A G A G. <laughs> Çok işte saçma dediğim bunlar. Dog's the best. Yani ee? Ne oluyor? Eee, ee, ördek. İbrahim yazsın. İ yok, yazamaz. İ şu B şu R A H I yazamadım. Ördek. Bir daha basalım. Rakip neydi? Bu ne? Çevir. Bu ne? Alo. Mango. Apple. Dur.
Çok güzel bir şeymiş. Neyse hadi. Bu kaçıncı başım bilmiyorum ama hemen bu bu bence pek saçma değildi. Abi bu çok saçma. Ne lan bu? Biz, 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 biz. Allah Allah Allah. Yüzüm ağır girdi. Biz, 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 biz. Alo. Ay, biz hemen oluyoruz. Helal. Daha fazla izlemeyeceğim. Ne? Aa. Oyun. Sizce kim yenecek? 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 Kim, kim yenecek? Kim yenecek? Kim yenecek? Beyazlar yenecek bence. Şu anda beyazlar yendi. Çok değişik şeyler oluyor. Neyse. Flash Excel Sakura. Sakura. What? What are you doing? Dalga geçiyorlar ya. Catbonus nokta com. Cat bonus. Gidilir. Neyse boş ver. Baştan butonumuza basıyoruz. Yalnız bu internetten yapılan bir şey. Noob. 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 Yani hepsini. Noob. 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 Neden bu? Boş ver. Nope. Neyse. Sadjor Japan. Dalga geçiyorlar ya. Çok dalga geçen insanlarsınız. Aa kare. Bize bakıyor. Wee! Kandan çıkarınca üzülüyor. Çıldırıyor mu?
Neyse başlayalım. Şimdi gerçekten çok garip şeyler var.
Every day I'm hustling, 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 hustle, hustling, hustling, hustle, hustling, hustling.
Yeah.
Every day I'm hustling, hustling.
Site linki veriyorum. w w w nokta everyday everydayim nokta com.
Hustle, hustling, hustling, hustle, hustling, hustling, hustle, hustling, hustling.
Dünyanın en güzel şarkısı.
Every day I'm hustling, hustling.
Everydayim. Çok güzel isim olmuşsunuz. Çok güzel bir şey. Yeah. Neyse <laughs> devam edelim. Kurlastamasyon. Aa, bölünüyor. İkiye bölünüyor. Yani şeyler ikiye bölünüyor. Büyük ihtimalle sonunda şey resim oluşacak. Ne çıkıyor? Çok büyük daha bunlar. Aa, koala çıkıyor herhalde. Dur. Şöyle azıcık daha tamam. Aa, koala. Koala. Süper koala. Koalas. w w w nokta koalas koalas dot hemax nokta com. Çok güzel bir site yapmışsınız, aferin. Ninja Flex.
Ninja Flex. Ninja Flex. Ninja Flex. Ninja Flex. Ninja Flex.
O kadar güzel bir şey yapmışsınız ki.
Ninja Flex. Flex.
Ninja Flex mi?
Ninja Flex. Ninja.
Ninja mı güçlüdür?
Ninja Flex.
Flex mi?
Ninja Flex.
Mı güçlüdür? Mi güçlüdür? Ninja mı?
Ninja Flex.
Flex mi?
Ninja Flex. Ninja Flex.
Ninja Flex. Ne oldu? Git. Heh. Bu kaç, kaçıncı bas? ripping telefon nokta com. Ya dalga mı geçiyorsunuz ya? I love you, you la, bırak. I has a bucket. Tövbe tövbe. I has a bucket. My bucket. I'm a ninja. Ah, I'm I'm a ninja. No. I'm a ninja. Süper, ben bir ninjayım. Bu gerçek. Bir daha olsun. Finding pointer. Please hold still.
Point sevmedim ama böyle sitenin, bu, bu sitenin yapımcısı kim ya?
Ouais, mais, bon, mais, ouais, ouais,
Şu an en nefret ettiğim şey bold.
ouais, mais, bon, bon, ouais, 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 mais.
Kapat lan. <laughs> Son bir kez daha basalım. Maybe. Tamam. Tamam. Bu sonra. Son kez basıyorum. Videoyu bitireceğim sonra. Yes, no, if, but, Razel, Neyse. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.